Merhaba Rengin Anaokulu ve Sarı Sınıfım. Bugün sizler için hazırladığım etkinlikte hem şekil kavramımızı pekiştireceğiz hem de hayal dünyamızı geliştireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Daha önceden sizler için hazırladığım değişik çocuk figürlerim var ve şekil kalıplarım var. Bu şekillerle birlikte çocuklarımıza değişik elbiseler tasarlayabiliriz. Hem de şekilleri pekiştirmiş oluruz. Örneğin kare bir pantolon, üçgen bir tişört, dikdörtgen bir elbise, beşgen bir toka, daire şeklinde küpeler. Buna da böyle toka yapalım. Bilezik yapalım. Etkinliğimiz bu şekilde. Katılım videolarınızı bekliyorum.